Daha birinci seneden öyle işlere girmemek lazım. Sıkıntılar yaşadık. Daha izinler bir ay oldu çıkalı. Yani eski şehrimizin Roma ve Bizans dönemindeki ismi Arkalais. Önce 8500. İlk Aşıklı Hüyük. Orada bizim hocamız Mihriban Özbaşaran İstanbul şekilde çizemez. O zaman şöyle bir şey akla geliyor. Aşıklı Hüyük restore edebilirsiniz. Hayır, öyle değil. Bunları restore etmek için dünyada iki ülke öne çıkıyor. İtalyanlar ve Çinliler. Bunu sonra. Ama biz çoğu zaman burayı 14 kilometre yürüyoruz. Çok zevkli. Tımarlanıyor, kaya oyma mekanlarda kalıyor ve vadi tabanında hem tarım yapılıyor hem hayvancılık. Burası onlar için muhteşem bir yaşam alanı.
Göndereceğim gruba.
Tam yani.
Ya bunlar da mı gerçekten?
İnsan eliyle oyulmuş olanlar. Bu kayaları oymak çok kolay. Yani şey değil, doğal bir oluşum.
Devam hadi. Gençler.
Ay bileğim burkuldu ama ne yapayım ben? Yanlışlıkla çıktı.
Ya Kuzey Boru'yla mı gezmiştik?
Ben dünyanın birçok yerini görmüş bir sporcuyum. Gezmeyi de çok seviyorum. Ihlara Vadisi gibi böyle bir doğal güzelliği burada görmek, buraya bu niyetle gelmek çok güzeldi. Ben çok memnun kaldım ve aynı zamanda şaşırdım da. Çünkü ülkemizin en güzel yerlerinden biri olarak bu vadi görülmesi gereken yerlerden bir tanesi.
Öncelikle Aksaray Valimiz Hamza Bey'e, Kültür Sanat Müdürümüz Mustafa Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bize böyle bir fırsatı verdikleri için. Harika tarihi bir yer geziyoruz, öğreniyoruz. Öğrenmenin yaşı ve sınırı yok.
Buraya tarihin, dinin, inançların, medeniyetin birleştiği yere geldiğimiz için çok mutluyuz. Doğal güzelliklerin yanı sıra tarihi de bir geçmişi var. Bunu da öğrenmiş olduk.
Zaten sürekli.
Hoş geldiniz.
Tabii.